Arkadaşlar selam. Bugün yine bir vapurdayım. Bir çayımı içtim. <laughs> Bugün de bir Taksim'e gezeceğiz. İnşallah Galata Taksim yapacağız. Tünelden, eski bir tünelden Taksim'e çıkacağız. Yavaş yavaş gezeceğiz. Bir yemeğimizi yiyeceğiz. Böyle sokak lezzetlerini tadacağız. Döneceğiz. Bir de Eminönü yapacağız. İşte bugün yılbaşı geliyor. Bir salonu süslemek lazım. Işıklandırma alayım bir. Güzel bir şekilde süsleyeyim. Kapat. Arkadaşlar çok eski bir tünele gidiyoruz. Buradan direkt Taksim'e çıkacağız. Gel. Arkadaşlar şimdi içeriği çekeceğim. Güzel bir yerdir burası.
Tünel tarihçisi.
Çekmeyeceğim. Arkadaşlar tünele biliyoruz. Tünele biliyoruz tünelden.
Bir ay yapar ya.
Tabii canım, herkesin varsa paralı o yapsın gelsin hiç olmaz.
Yani
Ya hiç olmazsa gider hemen şeye şahıs
Burası çok eski bir tünel arkadaşlar. 1800 yıllarda mı ne yapılmış galiba. Ben de tam bilmiyorum ama okuduğum kadarıyla bayağı bir eskidir.
Bundan sonra da evlendim.
Arkadaşlar tünelden geldik. Karaköy'den Taksim'e çıkmak 3 dakika. <laughs> Yayan gelirseniz 20-25 dakika sürer. Yürü bakalım. Taksim'e geldik arkadaşlar.
Bu hafta şey yaptık.
Hadi gidelim. Arkadaşlar burası şişhane. Burada gelip burada kahve, yemek, böyle aparatif şeyler yiyebilirsiniz, kahve içebilirsiniz. Güzel bir yer. Böyle pasaj gibi düşünün. Büyütülmüş hale. Gayet güzel. Arkadaşlar buraya Taksim'e geldik. Bugün dediğim gibi bugün buralar çok kalabalık zaten her zaman. İstanbul'a gelmeyenler. Çam da varmış. Arkadaşlar burası Taksim'de iki tane kilise vardır. Çok meşhur. Bir oraya gidelim bakalım.
Burası çok meşhur bir kilisedir arkadaş. San Antonio. Bayağı iyiymiş. Bizden iyi bakıyorlar vallahi insanlar camilerden. Bir mum yaksam mı diyorum acaba? <laughs> Arkadaşlar acıktım vallahi, kusura bakmayın. Bunu gömeceğim. Arkadaşlar bu Taksim'deki ikinci kilise San Antonio. Bu da dünyada en tanınmış kiliselerden bir tanesidir. Vallahi fena bir şekilde. <laughs> Evet, içini çektim. Buraya gelirsiniz yani tabii şey değil, gezmek için güzel bir görsel olarak çok iyi bir yer. San Antonio dünyada tanınmış diyebilirim size. En tanınmış kiliselerden bir tanesi İstanbul'da Taksim Meydanı, İstiklal Caddesi'ndeki, gayet fena bir şekilde içerisi.
Karanlıkta da çekiyor mu? Arkadaşlar çiçek pasajına geldim. Meşhurdur burası. Çok acayip bir pasajdır içerisi.
Efendim, Yanı Mehmet'in yeri.
Meşhur çiçek pasajı burada arkadaşlar. İstiklal Caddesi'nde çok güzel içerisi. Eskiden çok popülerdi de şimdi o kadar popüler değil artık. Restoranlar falan var. Gelip burada alkol içebilirsiniz, yemek yiyebilirsiniz. Başka da bir şey yapamazsınız burada zaten. Arkadaşlar burada çok hediyelik eşyalar da var. Enteresan bir şekilde. Ben biraz çekeceğim şimdi. Çok güzel takılar var buralarda.
Efendim?
Yani dışarıda göremediğiniz takıları burada bulabilirsiniz. Eski eşyalar, gümüşler falan. Her şey var burada arkadaşlar. Heykeller falan. Burası Taksim arkadaşlar. Gelin, gezin, görün, gidin. Bu kadar basit. Hadi gidelim. Kapat Necati.
Taksim İstiklal Caddesi o kadar uzun ki arkadaşlar. Bayağı bir yürüyorsun. Bitmiyor. Onun için mecbur geziyorsunuz böyle. Aslında fazla bir şey de yok Taksim İstiklal Caddesi'nde ama eski güzelliği yok artık. Ne bileyim ya. Her şey eskiden güzelmiş. Onun için de böyle gelip gidiyorsunuz. Bir caddeyi geziyorsunuz. Yemek yiyorsunuz. Alışveriş yapıyorsunuz ve bitiriyorsunuz olayı. İstiklal'de süslemeler başlamış. Galata Kulesi'nin oradan çıkarken bayağı bir yavaş yavaş ışıklandırmalara falan. Evet. Galata Kulesi'ne yine geldik arkadaşlar. Geçen gelmiştim. Şimdi önünden geçiyoruz. İstiklal Caddesi'nden inerseniz bu yokuşu direkt Galata Kulesi'nden aşağı gidiyorsunuz. Karaköy'e doğru. Böyle. Karaköy'e doğru gidiyorsunuz buradan. Bayağı bir yokuş iniyorsunuz ama. Arkadaşlar yine acıktım. Bugün de bir şimdi kebap yiyeceğim. Söyleme sahiptir. Şöyle. Evet. Yemek yemeye devam bugün. Sokak lezzetleri arkadaşlar.